Evet, e, sarıkız tabii aslında halk arasında sarıkız olarak ifade ediliyor. E, büyükçe bir yapısı, yani yirmi otuz santime kadar e, büyüyebilen erginleri bulunmakta. Eklem bacaklı e, bir yapısı var. E, yani örümcek e, familyasına tam dahil olmasa da örümcek olaraktan e, nitelendiriliyor. E, fakat e, fark olaraktan etle beslenen canlılar bunlar. E, genellikle de aslında e, Kuzey Irak bölgesinde e, veya e, Güneydoğu Anadolu'nun sınır bölgelerinde aslında daha aktif e, ana vatan olaraktan, yaşam alanları olaraktan. Fakat tabii işte havaların ısınmasıyla birlikte tüm doğa ekosistemi canlandığı için e, bunlar da gene gece avlanan e, canlılar. E, özellikle akrep, fare, e, kurbağa gibi canlıları bir anda e, yiyebiliyorlar. E, bunlarla avlanıyorlar. Şimdi tabii zehirli mi, zehirsiz mi, nasıl önlemler alırız diye vatandaşlarımızın arasında birçok şeyler var bu konuyla ilgili. Aslında sarıkız dediğimiz canlı zehirli bir canlı değildir. Fakat çok hızlı hareket eden, görüntü olarak da tabii belki ürkütücü bir yapısı olan bir canlı. Ağız florası çok pis olduğu için ve birçok bakteriyle dolu olduğu için karşıdaki avlayacağı canlıyı diyelim veya bu insan da olabilir, kurbağa da, akrep de olabilir. Soktuğu anda aslında pek hissedemiyorsunuz sokmasını. Çünkü bir enzim salgılıyor o esnada. Aynı anestezik bir etki gibi ağzındaki o iki tane diş yapısı çok hızlı hareket edip enzimi bırakıyor ve bu sayede de bakteriler canlının vücuduna geçmiş oluyor. E, hal böyle olunca da e, canlı tarafından sokulan vatandaşlarımız aslında kısa bir süre içerisinde e, sağlık kuruluşuna müracaat etmeliler. Çünkü ısırılan bölgede bakteri ve enzimleri e, zerk ettiği için oraya e, deride bir çürüme, yani aslında bu yiyeceği avını çürüterek e, ve ondan sonra da oradaki canlının sıvısını emerek besleniyor. Ee, kısa süre içerisinde vatandaşlarımız sağlık kuruluşlarına müracaat etsinler ki oranın temizliği, dezenfeksiyonu hekimlerimiz tarafından yapılmış olmalı ve e, zaman geçtikçe de deride, ette çürüme olacağı için cerrahi müdahalelere kadar bile giden sonuçlar doğurmaktadırlar. E, tabii işte evlerimizde alacağımız tedbirler e, yine e, pencerelerimizi ve kapılarımızı sineklikle e, yalıtır hale getirip e, çünkü sıcak havalarda bu canlılar da ister istemez geceleri e, avlanmak için dışarıya çıkacaklar ve e, tırmanabilen, çok hızlı hareket eden ve zıplayan bir yapıları da var. E, evlerimize kadar girebilirler biz güvenlik tedbirlerimizi almaz isek.
E, tabii bazen vatandaşlarımız biz bu canlıyı nasıl öldürürüz veya işte e, doğal ortamdan nasıl kovarız diye e, bir takım sorularla bize de e, müracaat ediyorlar. E, dirençli de bir e, canlı. E, tabii e, aynı yılanlardaki gibi biz canlıların öldürmesi taraftarı değil, e, kendi e, bölgelerimizde nasıl e, koruruz diye öyle tedbirler alıyoruz. E, vatandaşlarımız tabii kükürt gibi, katran gibi bir takım e, tedbirlerle bağlarının, bahçelerinin ve yaşam alanlarının etrafını e, dökerekten işte e, bunların kokusuyla canlıları uzaklaştırmak için tedbirler alıyorlar. E, fakat e, şöylese bir durum söz konusu, özellikle bu sarıkız için. E, kokuya karşı aşırı bir duyarlı olduğu için daha da sinirli ve agresif bir hale geçip e, sanki daha da saldırgan bir e, duruma gelmiş oluyorlar. Onun için en güzeli e, biz bağ ortamımıza veya bulunduğumuz işte yazın kullanacağımız evlerimize geldiğimiz zaman e, kömürlük gibi, depo gibi yerlerimizdeki özellikle işte o e, bir önceki seneden kalan e, ne bileyim ağaç artıkları olur veya gazel dediğimiz yaprakları veya etrafımızdaki otları filan e, ot çim biçme makinesiyle, ot biçme makinesiyle temizleyip e, etrafımızı yaşanabilir bir hale getirdikten sonra, oraları temizledikten sonra e, bu canlıların da e, evimizin e, kenarında değil, daha e, böyle ne bileyim e, kendi yaşam alanlarını oluşturacak bir şekilde e, tedbirlerini alabilirler.